Evet, bugün Forza 250'ye GP Composite'in çanta demirini montaj yapacağız inşallah. Şöyle kısadan ürünleri gösterelim. Arka selenin, çantanın oturtulacağı malzeme. İki tane de yan ayak, civatalar. O bizim lokma takımımız. Şöyle baktığımızda da evet, burada zaten Forza özel buraları ayarlamış civata yerlerini. Bu plastikler şu şekilde çıkıyor. Burada zaten yerleri mevcut. Bu iki kısmı şimdi detaylı bir şekilde çekeceğiz inşallah. Evet, önce sağ taraftaki ayağı takacağız. Burada iki tane şöyle siyah sert bir conta tarzı plastik bir malzeme var ki şuraya koyup bunu ezmesini ve dengeli bir şekilde sıkması için bu. Evet. Önce bunu geçiriyoruz. Şöyle yapıp, evet, şöyle orayı bu şekilde, bunu da böyle yapıp sıkacağız şimdi burayı. Evet, görüldüğü üzere sağ ayak taktım. Şimdi sıkacağım onu. Yani hiçbir şekilde ekstra bir malzeme söküp malzeme takma ihtiyacı duymuyor. Bu GP Composite'in çanta demiri. 17 lokmayla sıkıyoruz. Şu şekilde. Evet. Evet, sağ ayağı yaptık. Şimdi sıra sol ayakta. Yine aynı şekil. Şöyle plastik takozumuzu yerleştirip buradaki civatayı taktıktan sonra bir saniye şu şekilde evet, bu oturmadı. Tamam, tutturduk. Şimdi arka ayağı da evet, orantılı bir şekilde sıkma işlemini tamamlıyoruz. Biraz da bunu sıkalım. Evet. Sıkma işlemi tamam. Şimdi üst tablayı oturtturma işlemimiz var. Şu şekilde vida yerleri burada. Evet.
Evet. Üst tablayı oturtturduktan sonra 3 sağda 3 solda havşa başlı civatalarımız var. Bunları şu şekilde hafiften böyle kastırarak vida yerlerini oturtturduk. Şimdi alttaki somunları takarak sıkma işlemini yapacağız. Evet, civata sıkma işlemlerimiz tamam. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynama yok. Şöyle koltuğu kapattığımızdaki aradaki mesafe bu şekilde. Şimdi bunun üzerine RMS 41 çanta montajımızı yapacağız. Evet, çantamız bu. 41 litre. Oldukça geniş bir çanta. İki kask alabiliyor bu rahat bir şekilde. Evet, şu şekilde tablamızı oturtturup yerli yerine gelen civataları yerine takıp sıkma işlemini yapacağız inşallah. Evet, GP Kompozitin çanta demirinde arka tablada aşırı delik olmadığı için almış olduğum RMS çantanın alt tablası da bu deliklere uyum sağlamadı gördüğünüz üzere. Şöyle merkezleme yaptığımda hiçbir şekilde hiçbir delik <clears throat> birbiriyle uyuşmadı. Ben de bunu delmek için şöyle kalemle işaret koydum deliklere. Şöyle sağ ve soldan. Şimdi bunu matkapla delip buraya vida hazırlığını yapacağım. Evet, örnek olsun diye bir tanesini kamerada deleyim istedim. 3 buradan, 2 buradan deldim. Bir tane daha delip delme işlemi tamamlanacak. Evet. Görüldüğü üzere 1, 2, 3 delme. 3 delme de burada. Orijinal delikler karşılamadı çünkü mecburen işaret alıp delmek zorunda kaldım. Evet, üst tabloyu oturtturduk deliklere göre. Şimdi şu klipsleri yerleştirelim. Evet, biz 6 delik açtık ama gerek yokmuş. 4 tane menteşe koymuşlar sıkma aparatı. Şimdi evet, civatalarımızı yerleştirdik. Şimdi sıkma işlemini yapıyoruz. 14 olmuş. Evet, sıkalım. Evet, alttan 10 anahtarla tutmamız gerekiyor.
Burası tamam. Evet, sıkma işlemlerini tamamladık. Tablo oldukça sağlam oldu. Şöyle alttan da göstereyim şöyle. Evet. Bunlar çanta demirinin sabitleyici vidaları. Şurada da bu şekilde alt kısım. Biraz sonra kapatacağım. Evet, şunlar da kapaklar. Evet, bu taraftaki kapağı kapattık. Şöyle. Şöyle dümdüz bir görüntü sağlıyor. Şimdi çantamızı oturtacağız. Evet, şöyle çantamızı arka menteşeye oturtuyoruz. Şöyle açık konumda mandalı çekiyoruz. Evet, oturduğunda tamam, şık sesi de geldi. Şu anda çantamız sabitlendi. Açarken de buraya basıp bu şekilde tekrardan içini gösterelim. Evet, videomuz bu kadar. Sormak istediğim şey olursa yorumlarda cevaplarım.